Hayır Azimet Hanım, benim bebeğimin taşıyacağı annesi Deniz olmayacak. O zaman benim fikrimi sormayacaktınız. Babaanne, büyüyormuşsun diye fikrini almak istedik. Ama daha mantıklı şeyler bekliyorduk senden. Ben son derece mantıklı bir şey söyledim. Deniz sizin için çok iyi bir seçenek. İnanmıyorum ya. Bunu nasıl bu kadar rahatlıkla söyleyebiliyorsunuz? Yeter ama artık ya, yeter! Benim fikrimi sormayacaksınız bundan sonra. Bana danışmayacaksınız. Her şeyi siz biliyorsunuz. O zaman canınız ne istiyorsa onu yapın. Gidin ne idüğü belirsiz bir kadın bebeğinizi doğursun. Sonra karşınıza geçsin, para desin, fool desin, mal desin, mülk desin. Zamanı gelince de çocuğunuzun karşısına geçsin, senin anan benim desin. Bunların hepsi bizim sorunumuz. Oldu mu? Babaanne, Zümrüt haklı. Bu deniz konusu hiçbir zaman konuşulmadı. Ben çok sıkıldım artık sizden. Çok yordunuz beni. Anlamadım. Ben sana derdimi döktüm ya. İçimi açtım. Anlarsın sandım. Sen ne yaptın? Gittin Azimut Hanım'la planlar yaptın. Ne planı Zümrüt? Neden bahsediyorsun sen? Siz ikiniz de çok iyi biliyorsunuz ne planı olduğunu. Azimut Hanım ne oluyor burada? Bir şey yok kızım. Bil. Şey seninle hiç alakalı değil zaten. Nasıl benimle alakalı değil? Duymadınız mı söylediklerini? Ya onlar bana kızdı. Sen odana geç kız. Hayır. Ben neyle suçlandığımı öğrenmek istiyorum şu an. Deniz, sana odana geç dedim. Dinle. Peki Azimet Hanım. Ama sadece sizin hatırınız için. Yoksa bu tavra verecek cevabım var. İnanmıyorum ya. Bu kadar hassas bir konuda ne kadar üzüldüğümüzü görmüyor mu? Bu durumu bile beni saf dışı etmek için kullanıyor. E tamam bu kadar sinirlenmene gerek yok. Deniz de buna alet oluyor. Zümrüt biz cevabımızı verdik diyorum işte sinirlenmene gerek yok. O duyuyor mu bizi? Azimet Hanım ne isterse onu yapıyor. Ne demek deniz taşıyıcı anne olsun? Ne demek en uygun o? Serhat delireceğim kafayı yiyeceğim ben. Zümrüt biz cevabımızı verdik diyorum. Babaannemin ne düşündüğü önemli değil. Sen ne istiyorsa ne olacak? Ya ben senden çocuğum olmasını istemiyorum. Deli gibi istiyorum hem de. O yüzden sen ne istersen, neyi arzularsan ne olacak o kadar. Tamam. İlk ne istiyorum biliyor musun? Ben bu evde eski eşinle aynı çatı altında yaşamaktan, onun hayatımızın içinde bu kadar dahil olmasından çok sıkıldım. İstemiyorum onu artık. Gönder. olanlarla ilgili bir açıklaman olacak herhalde. Gerçi bunu sanırım Zümrüt'e sormam gerekiyor ama. Senin bu bebek mevzusuyla ilgili bir bilgin yok galiba. Hayır var. Zümrüt dün kendi anlattı. Dün mü? Hı hı. Doktor çocuğunuzun olmasının çok zor olacağını söylemiş. Taşıyıcı ne konusuyla ilgili bir şey bilmiyorsun o zaman. Ne? Hayır. Babaannemle konuştuk da bu sabah. Senin taşıyacağın ne olabileceğini söyledi. Ne? Yani o sana iyi geleceğini söyledi sadece. Ha, tabii Zümrüt de bunun Azimet Hanım'la benim bir planım olduğunu düşündü. Ama benim gerçekten haberim yoktu. Yani Serhat gerçekten bilmiyordu. Yok ben sana inanıyorum sorun yok. Benim konuşmak istediğim başka bir konu var. Zümrüt senin bu konakta kalmandan rahatsız biraz haliyle. Yani kendimi onun yerine koyuyorum da. Ben bu kadar da sabredemezdim herhalde. Gideyim yani. Ya yok öyle demek istemiyorum. Sen Ürgüp'te yaşamak istersen ben evi tutabilirim yine sana. <laughs> yok, o kadar uzun boylu değil. Burada bir hayat kurmaya karar versem bunu karşılayacak maddi gücüm var herhalde. Deniz bak bu kadar acele etme. Beni de anla lütfen. Tamam Serhat, kovulduğum yerde daha fazla duracak Deniz değilim. Deniz kızım. <laughs> ne oluyor burada Serhat? Deniz gidiyor baban. Misafirliğimin sonuna geldim Azimet Hanım. Alınma öyle şey Deniz. Sen bizim başımızın ağacısın yavrum. Ne demek gitmek? Bana ziyaretimin uzadığı hatırlatıldı Azimet Hanım. Konuştum. Kalmak için ısrar bile etmedi. Hayret. Ya sen böyle inatçı değildin kızım. Bir dinle beni. Bu ev Serhat'ın olduğu kadar benim de evim. Gitmeyeceksin kızım. Azimet Hanım, bugüne kadar yaptıklarınız için teşekkür ederim ama ben daha fazla kalamam burada. Yani Serhat'ın söyledikleri, Zümrüt'ün hakkında düşündüklerinden sonra bir saniye daha duramam burada. Deniz. Nevcihan Hanım, hakkınızı helal edin. Şu andan canım sen de kendine de bebeğe de iyi bak olur mu? Deniz bak böyle kırgın ayrılmayalım ya. Zamanı gelmişti biliyorsun. Biliyorum haklısın ben de öyle düşünmüştüm zaten. O yüzden dün biletimi almıştım. İki gün sonra İstanbul'a oradan da Avustralya'ya ablamların yanına dönüyorum. Yani oraların bana iyi geleceğini söyleyerek ikna etmişti ablam beni. E, i̇ki gün sonra buradan gidersin kızım. Verdiğim rahatsızlık yeter Azimet Hanım. Hakkınızı helal edin. Helal olsun da Hoşça kalın. Hoşça kal. Bizim otelde kalsaydın bari. Gerek yok, kalacak bir sürü yer var. Döne, sen de kusuruma bakma, çok zahmet verdim sana. Estağfurullah. Ya kızım, bizim çocuklar götürsün seni ha? Gerek yok Azimet Hanım. Ya bırak, kırma beni. Yapayım, bir şeyler yapayım senin için. Ah, sağ Oğlum, arabaya getir. Deniz Hanım'ı otele bırakacaksın. Azimet Hanım, ben çok gerginim. Ha, bir şey yok kızım. Sen benim dediklerimi yap, rahat ol. Ya varsayalım planınız işledi. Ben Serhat'la Zümrüt'ün çocuğunu doğursam bile Serhat beni tekrar sevmeyecek ki. Bunları sonra konuşuruz. Sen rahat ol kızım. Hadi, geldi araba. Ben seni alırım. Dediklerimi yapmayı unutmasak. Hadi hadi. da kendini zümrüte deva olacak zannediyor. İkiniz de çok beklersiniz bu çocuğu. Ancak hayalinizde görürsünüz. Geldim ben kapıdayım. Tamam. Nasılsın? Sorma. Babam evi sattı bile. Hem de sabah gelen ilk müşteriye. Noterdeler şimdi. Yani tamam anlıyorum borcunu ödemek istiyor da... ...daha ev bulmadan neyi satması bu ya çok tuhafmış. Ben de aynısını söyledim ama kafasına koymuş bir kere. Şey, Melia'dan haber var mı? Yok. Biliyor musun, gidene hiçbir şey olmuyor aslında. Geride kalan yaşıyor utancı vebali. Her şeyle baş etmek, geride kalanı düşüyor. Neyse, sen hiçbir zaman yalnız kalmayacaksın. Ben yanında olacağım hep. İyi ki varsın. Biz de kararımız vermeden başka bir doktoradan aşalım dedik. Tabii ki. En doğal hakkınız. Belki siz bize başka çözüm yöntemleri önerirsiniz. Sizinle bir doktor olarak değil de... ...görmüş geçirmiş bir arkadaş olarak konuşabilir miyim? E, tabii tabii. Lütfen. Bana öyle hastalar geliyor ki ne kadında ne de erkekte hiçbir sorun yok. Belki bir sene sonra, belki beş sene sonra çocuk sahibi olacaklar. Ama beklemektense bir an önce tüp bebek yapıp hatta acele edip... İkiz bebeklerinin olmasını istiyorlar. Bu aslında doğanın kanununa müdahale etmek gibi bir şey. Artık sabretmeyi unuttuk. Hayrı da unuttuk, şerri de unuttuk. Biz peki ebeveyn olmayı unutalım mı? Bunu mu demek istiyorsunuz? Tabii ki hayır. Benim önerim biraz beklemek. Biraz geri çekilip durumu değerlendirmek. Ama ara sıra mucizelere de inanmak. Ama tabii son karar sizin. Vakti seherde açılır perde düştüm yerde. Düştüm yerde Derman sendedir Düştüm yerde Düştüm yerde Derman sendedir Efendim? Acaba doğru bir şey yapıyoruz değil mi biz? Özümlü tabii ki doğru bir şey yapıyoruz. Bak sen çocuğu kucağına alacaksın ya kendi çocuğunu. O zaman diyeceksin ki keşke ikinci de olsa. İnan bana. <laughs> Allah muhabbetinizi bol etsin. Bakıyorum dünya umurunuzda değil. Babaanne biz doktorla konuştuk. Kararımızı da verdik. Öyle mi? Kıbrıs'a gidiyoruz. Güzel. Bildiğiniz, tanıdığınız biri yanınızda dururken... ...hiç bilmediğiniz, tanımadığınız biriyle çocuğunuzu emanet edeceksiniz. He dediğim. Hayırlısı olsun. olsun. Allah sizi pişman etmesin. Efendim. Evet, benim buyurun. Ne? Tamam, hemen geliyorum ben. Ne oldu? Deniz intihara kalkışmış. Ne? Ишак, коза. Mi? Hastanede. Neyse ki zamanında yetişmişler. Miden yıkandı. Neden kurtardılar beni? Ben kendim ölmek istedim. Öyle söyleme lütfen. Deniz bak ben çok özür dilerim. Kalbini kırdım. Aptalca şeyler söyledim. Ne olur affet. Yapma Zümrüt. Yapma. Kimsenin suçu değil. Ben kendi ölmek istedim. Benim bu hayata bağlayan bir şey yok artık. Var. Eğer istersen seni bu hayata bağlayacak bir şey var. Eğer kabul edersen bebeğimizi senin taşımanı istiyorum. Zümrüt de böyle marazlı çıktı kızım. Azimet Hanım, siz belki bu yüzden bana sabret diyorsunuz ama onlar ayrılmayacaklar. Benim de böyle bir beklentim kalmadı zaten artık. Senin değil, onların senden beklentisi olacak Deniz. Nasıl yani? Zümrüt'ün hamileliğinin sağlıklı bir şekilde sonlanmayacağını biliyorsunuz. Evet. bir çocuk sahibi olmak istiyorlarsa bunu ancak taşıyıcı anneyle yapacaklar. İyi de bunun benimle ne ilgisi? Yani siz... Eğer dediklerimi harfiyen yaparsan Serhat'ın çocuğunu sen taşıyor olursun Deniz. Umut kabul etmez zaten. Ben önce etmeyecek. Ama sonra... ...vicdan azabı ağır basacak. Ben onu... ...kendinden daha iyi tanıyorum. Deniz... Bebeğimi taşıyacağı annesi olur musun daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.